Teknenin altına ve yanlarına epoksi atmıştım. Üçüncü videoda var onlar. Şimdi de göle indirmeden evin havuzunda denemek istedim. Herhangi bir sızıntı var mı diye. Hem de bir dengesine bakmak istedim. E, suyun içine ne kadar giriyor, suda nasıl duruyor. Can'ı aramıştım sabah. Dedim işin yoksa gel de tekneyi bir havuza indirelim bakalım herhangi bir sızıntı var mı? Çünkü salma yeri açmıştım. Salma yerinden biraz şüpheleniyordum. Tam şüphelendiğim gibi çok az bir sızıntı oldu. Tamir ettim daha sonra. Fena durmuyordu. Yani dengesi falan gayet dengeli bir duruşu var. Ben yaklaşık yetmiş kiloyum diyelim. Can da bilemiyorum seksen seksen beş kilo var. Sonra Can da bindi tekneye. İki kişiyi taşıyor yani, hatta üç kişiyi bile taşıyabilir gibi göründü ama biraz ufak.
Tam biz teknedeyken Gül geldi. Bu halimizi görünce çok güldü. Sonra durun bir fotoğrafınızı çekeyim dedi. Hatta bu fotoğrafı Facebook'a koydum sonra. Fotoğraf da bu. Birkaç arkadaş Photoshop zannetmiş bunu. Kayık biraz havada duruyormuş gibi duruyor. E, havuzun suyunda. Neyse bu testten sonra teknenin e, dümenini yapmıştım zaten. Onun e, metal aksamlarını yapıyorum. Salmayı da yapmıştım dün. Salma zaten görünüyor burada. Bu matkap da dört beş sene önce almıştım. Çok kullanışlı bir matkap. Bunu da Black Friday'de almıştım. Amerika'nın meşhur Black Friday'i. yirmi dokuz dolar mı ne? Bayağı iyi bir fiyattı yani. Alet bu.
Direğin alttaki yuvasını biraz daha sağlamlaştırmak için böyle ek bir parça daha yaptım.
Direği ve yelkeni, yani direğin yüksekliğini ve yelkeni denemek için tekneyi dışarı çıkardım. Görüntü olarak bile buradan belli oluyor. Direk çok yüksek. Bu direği yaklaşık yetmiş santim kadar kestim. Tabii böyle daha dengeli görünüyor. Yelkenim de üç nokta iki metrekare. Direği sabitledim tabii çıkmasın diye. Bu da bumbası. Böyle bir metal aksanım vardı. Sağa sola dönüyor çok kolay. Onu da direğe, direğe sabitledim. Şu ana kadar her şey çalışıyor ve tam istediğim gibi oldu.